Herkese merhaba. Ben takip kutusunda Cepkin, yani Ahmet Anladı Güzel. Bugün size PES 2010 çekeyim dedim. Öylesine. Maça başla bakalım. Ya da PES 2009. Çok karışık bir şey. Karıştırdım ortalığı. Türkçe spiker filan. Şu an beni değil, spikeri dinleyeceksiniz. Hadi iyi seyirler. Seyirler.
Hakemin düdüğü zorlu mücadeleyi başlatıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Bu taç atışı bu ellerde korner gibi olabiliyor. Şimdi içeri bakıyor.
Kalecinin korkuyu gördünüz mü? Kalecinin korkuyu gördünüz mü? Yusuf Yusuf.
Tehlikeli geliyorlar. Salihamidzic.
Haydi be. Bir gol olmadı be.
Top oyun alanını terk ediyor ve taç atışı yapılacak.
Bu arada Manchester City benim. Bilmeyen olursa diye. Kasma olmasa hepsini alırım yani.
Fernando Torres topu aldı.
Hadi ben Asri. Oho hakem.
Düdük offside için. Bu arada defansın offside taktiği üzerinde antrenmanlı olduğu gözden kaçmıyor. Çizgi halinde bayağı ilerideydi savunma.
Ne yapıyorsun Silvestre? Lan oğlum gidin lan defense.
Quaresma. Ballack.
Git lan defense. Anam. Tut tut tut.
Fernando Torres. Çok hızlı çıkıyorlar. Kontra atak.
Oo Fernando. Şunu atarım ben bunu ya. Ve gol geldi.
Dokunsa gol olur. Atamadı golü, pozisyon kaçtı.
Haydi be.
%100 gol pozisyonunda.
Hakem sus ya.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı ama son vuruş ağlara gitmiyor.
Ama spiker sus.
Bir golcünün kabusu da işte böyle bir şey sanırım.
Sus lan spiker.
Net pozisyonda zoru başardı.
Lan spiker.
O kritik müdahale savunmadan ve korner.
Sus spiker ya. Lan bir sus.
Ortası içeri. Takımını rahatlatıyor ve kısa bir süre içinde olsa tehlikeyi uzaklaştırdı.
Hadi lan.
Boş alana doğru uzattı pası, ince pas.
Gol arkadaş be.
Direğin bir karış üstünden dışarıda.
Oha.
Topun gölgesi gol oldu ama kendi kaleciyi açtı, direği açtı ve dışarı çıkıyor.
Hakem. Aman. Spiker sus ya. Lan bir sus. Ne çok konuşuyor be. Kafam şişti.
Fernando Torres. Füze yolladı kaleye. Kaleci topa sahip oluyor.
Goldü be. Nasıl girmez ya. Sinirim bozuldu ya.
Aho. Salim bilmem ne.
Fernando Torres.
Oo, gol gelir şimdi.
Oralardan sert vurur.
Küfür ettireceksin şimdi.
Defansın akıllıca müdahalesi ve topu aldılar.
Çakacağım şimdi çelme şurada. Kırmızı kart yiyeceğim.
Essien.
Ya arkadaş bu ne ya? Kaslansa var ya.
Baskı altında bile harika oynuyorlar.
Hadi arkadaş be.
Quaresma.
Çakacağım çelmeyi şimdi.
Topu çaldılar ayağından. %100 gol pozisyonu.
Aha da gol geldi.
Ah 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 ah.
Ya arkadaş bu ne ya?
Çok net bir pozisyonu harcıyor. Defans bir an baka kaldı ama vuruşu çok kötü ve harika bir pozisyonu değerlendiremiyor. Yazık.
Ya spiker bir sus ya.
Golsüz beraberlik devam ediyor.
Beni konuşturmadın.
Artık ilk yarının son anları. Taraftarlar ilk devre bitmeden bir...
Oo, böyle de gol gelir. Sonunda spiker sustu. Göt oldu çünkü.
Karşılaşmanın ilk golünün ardından skor 1-0 oldu. Hızlı çıkarlarsa tehlikeli olur.
Önce kasma vurdu diyecektim.
Defans hala yerleşemedi.
Nazar değdi. Hadi lan Asiye.
Zamandan çalmak için topu mümkün olduğu kadar ayaklarında tutuyorlar. İşin garibi rakipten de tık yok sevgili seyirciler.
Beto. Lan Torres ya.
İşte ilk yarıyı bitiren düdük.
İkinci yarıda başlayalım. Bitsin gitsin iyi.
İkinci yarı başlıyor. 15 dakikalık bir aradan sonra TürkçeSpiker.com'un sunduğu karşılaşma devam ediyor. İlk yarıda kaçan net gol pozisyonları vardı.
Fernando Torres.
Bakalım bu 45 dakika nasıl bir futbol olacak sahada?
Ben böyle gol atarım. Ve gol. Hadi be.
İkinci yarıda takımlarda herhangi bir değişiklik yok. Teknik direktör de şu anki skordan ve oyunculardan gayet memnun sanırım. Değişikliğe ihtiyaç duymadı. Belki ilerleyen dakikalarda görebiliriz.
Oyuncu değiştirsem mi ya? Ha doğru doğru ya.
İkili mücadele sertti ama iyi sıyrıldı.
Çinli'nin yerine
Ricardo Carvalho.
şey alayım ben ya. Neydi? Seçiman komune.
Fernando Torres.
Hadi be.
Salihamidzic çok tehlikeli bir oyuncu.
Çok tehlikeli oyuncu hakikaten.
Attı şutu ve kritik müdahale kaleciden.
Bir altı yemiyor.
Kornere çeldi şutu ve köşe vuruşu
Dur ya dur ya. Değişiklik. Nerede şu Çinli? Heh, park bilmem ne. Heh, Seçimanko girsin.
kullanılacak. Ve karşılaşmadaki ilk oyuncu değişikliği yapılıyor.
Geç geç hadi ya. Sus ya.
Ortası içeri. Kafayı çarptı kaleye.
Böyle böyle gol olur mu? Ne yapıyorsun be?
Olmadı. Eminim aklından geçen şut bu değildi ama uygulamada isabet yok maalesef.
Ya nasıl yürü git. Arkadaş ya.
Yardımcısının değişiklik uyarısını görmüştü hakem ama oyunun durmasını bekliyordu.
Ya bu resmen ben şimdi değiştiriyor.
Şimdi değişiklik yapıldı.
Ya bir susun ya.
Shevchenko topla buluşan isim.
Taraftar da bu da bu da.
Fernando Torres topu aldı.
Allah Allah Allah. Ebo. Ebo. Allah Allah.
Torres! Kaleciyle teke tek kaldı ama atamadı. Öyle müsait bir pozisyondu ki savunma oyuncusu yapmaz mı o değerli izleyiciler?
Ya spiker döveceğim ya. Ya bir sus spiker.
Neleri attı ama neyi kaçırdı?
Ya arkadaş bir sus ya.
Torres!
Ha niye konuşmuyor? Ha sustu spiker. Tamam.
Shevchenko topla buluşan isim.
Shevchenko ne ya?
Galas.
Ah be. Birini çarmıha takıyoruz. Diğeri geliyor. Tut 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 tut. Lan elini tut işte. Abi arkadaş be.
Sağlam orta yapar.
Tut lan ha. Tüh ezik seni.
Ve oyuna taze kan olacak bir değişiklik yapılıyor.
Anam mesela dikkat et. Ya ooo adam süper attı.
Shevchenko topla buluşan isim. Fernando Torres topu aldı.
Torres de gol atan isim.
Torres!
Hadi be.
Sağlam bir şuttu ama kalecinin eldivenlerinde kaldı.
Kimse gerek yok ya.
Ebuve. Van Persie.
Lan yanlış yere kaydı kaybı ya. Oo Van Persie.
75 dakika geride kaldı karşılaşmada. Son 15 dakikanın içerisindeyiz.
Oo bak.
Ceza sahasında şut pozisyonu.
Böyle de güzel gol olmaz. Oo oh, oh, oh.
Ve gol, gol, gol! Skoru 2-0'a taşıyor bu gol. Müthiş görüntüler var tribünlerde. Herkes büyük coşku içinde.
Tamam ya.
Farkı ikiye çıkartıyor bu harika gol. Arayı gittikçe açıyorlar ve zafere adım adım yaklaşıyorlar.
Bitmedi ya şu. Ya şu spikeri nasıl kapatacağız?
Fernando Torres ileri uzattı.
Benden çok adam konuştu be. Hadi Shevchenko. Hadi be Nasri.
Güzel kontrol etti topu.
Ya hakem dayak pozisyonu.
Öncesinde bayrak havadaydı ve offside. Güzel düşündü ama yan
Ya git ya. Kimi değiştirsek? Nasıl bir git ya. Şuna gidelim ya. Koy gitsin işte.
hakemin görüş alanı içerisinde pozisyon ve karar doğru. Duraklamadan da faydalanarak oyuncu değişikliği yapılıyor.
Spiker benden fazla konuştu. Yani düşünün. Onu da artık takip kutusunu alıyoruz. Alıyoruz. Hadi be.
Fernando Torres.
Torres, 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 Torres. Hadi be Shevchenko at lan şu golü.
Pas tam istediği yere gidiyor. Net pozisyon.
Bir gol be. Yuh be.
Tekrar kale. Dışarı gitti şutu. Topa istediği gibi yön veremedi ve ataktan sonuç çıkmıyor.
Ya bunu arkadaş. Rezil olduk ya.
Shevchenko. Fernando Torres.
Shevchenko.
Salihamidzic çok tehlikeli bir oyuncu.
Ya neresi tehlikeli? Al ya ezik herif. Aha da.
Bir şut.
Böyle de gol olur mu?
Atamadı golü, pozisyon kaçtı. %100 gol pozisyonunda.
Ya spiker.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı ama son vuruş
Ya arkadaş. Ben bu spikeri neden Türkçe yaptım ya? Gavurdu işte. Ne dediğini anlamıyorum.
ağlara gitmiyor. Bir golcünün kabusu da işte böyle bir şey sanırım.
Son saniyeler.
Net pozisyonda zoru başardı.
Son saniyeler. Dikelim harbiden şöyle.
Hakem 3 dakikalık duraklama zamanı ekliyor.
Bitti. Hadi be.
Top hedefe ulaşmadı.
Bitti lan be. Bitti.
Hakem son düdüğünü çalıyor ve maç sona